Umarım kimse dolabıma girmez.
What?
Garip. Acaba içinde ne var? Sanki bir şey parlıyor gibi görünüyor.
What?
Bir çeşit kasa. Hmm. Sadece bir değil. Üç tane. Bir an önce içinde ne olduğuna bakmayı öneriyorum. Hayır, durun. Bir şey parlıyor. Hayır. Durun. Kızlar, bizi challenge'a sürüklediniz. İlk kasamı ben açıyorum. Ne kadar havalı. Snickers'tan bir milkshake.
Wait a minute.
Peki ama nasıl içeceğim? Dalga mı geçiyorsun benimle? Sadece kapağı açman gerekiyor. Ben bunu nasıl düşünemedim acaba? Ben deneyebilir miyim? Tabii. Hayır. Bu benim kokteylim. O yüzden onu ben içeceğim. Ayrıca çok lezzetli. Böyle nefis bir şeyi benim yemem lazım. Aç gözlü. Şimdi sana nasıl nefismiş göstereceğim. Eğer kokteyl o kadar lezzetliyse bırak da yüzünün her tarafına dökülsün. Ne yaptın sen? Hepsi bitti. Bu artık içecek bir şeyim olmadığı anlamına geliyor. Bu haksızlık. Kasayı açma sırası sende. Balık mı? Neden birisi kokteyl içiyor da bana balık? Of, çok iğrenç kokuyor. Onu bizden uzak tut. Bütün oda kokmadan önce ye şunu. Eğer kusarsam senin suçun olacak. Ay ne iğrenç bir şey. Hayır. Balığın tamamını yemem. Ama yapmalısın. Tamam. Vay canına. Julie, ona bakarken bile kusabilirim.
Oh my God.
Ne kadar kötü bir şey. Neden bana bunu yedirdin? Ay, çekin şu iğrenç şeyi üzerimden. Neden gülüyorsun? Acele edip kasanı açsan iyi olur. Katılıyorum. Tamam. Bu kadar mı? Bir bonibon şekeri mi? Bu da demek oluyor ki lezzetli. Ha, sıradan şeker. Garip. Aa, senin neyin var? Kızlar, sanırım ben hastalandım. Küçüklüğümden beri bu hastalığı kapmayı hayal ediyordum. Harika. Şimdi sonsuz miktarda şekerim olacak. Ben de deneyebilir miyim? Tabii ki. Nefis. Kate, ister misin? Yok, almayayım. Çok iğrenç. Harika. Gerçekten tek havalı hastalık bu. Kate, neden sen de denemiyorsun?
Come on! No!
Hayır, bu iğrenç olduğunu söylemiştim.
İkinci turda ilk kasayı ben açacağım. Bu ne sürpriz. Daha önce hiç bu kadar popitim olmamıştı. Ayrıca alışılmadık bir şey. Onlar marmelat. Kızlar, siz daha önce böylesini gördünüz mü? Hayır. Tadı güzel mi? Tabii ki öyleler. İnanılmaz lezzetliler. Her popiti mümkün olan en kısa sürede yemek istiyorsunuz. Hmm, ne kadar lezzetli olduklarına bakın. Evet, insanda yeme isteği uyandırıyor. Kate'in onun popitinden bir ısırık almamıza karşı geleceğini sanmıyorum. Bence bir şey demez.
Oh no!
Hayır, karşı geliyorum. Sakın benim şekerime dokunmayı aklından bile geçirme.
Okay.
Acaba kasada beni ne bekliyor?
No!
Aa, keşke bunu bilmeseydim. Solucanlardan dünyadaki her şeyden daha çok korkuyorum. Neden böyle cezalandırıldım? Sen mi? Neden böyle mi cezalandırılıyorsun? Alın şunları üzerimden, yalvarırım. Bu doğru. Harika bir fikrim var. Küçük bir süpürge Kate'i kurtaracak. Oh be, sonunda.
Oh no!
Aa, tek bir solucan bile çıkmadı. Nerede? Hangisinde? Tam dudağının üstünde. Ops, birini kaçırdım. Ama sorun değil, onu yakaladım. Kate, süpürgeyi bırak. Benim işim bitti. Aferin bana. İşte bundan bahsediyorum. Kate, dudaklarını görmelisin. Şimdi kurbağa gibi görünüyorsun. Başkalarının problemlerini gülmek iyi bir şey değildir. Bunun için solucanları yiyip bitirmen gerekecek. Ne yaptın sen? Bu korkunç, iğrenç. Onları benden uzak tutun. Ay. Acele et ve kasada senin nelerin beklediğine bak. İşte bakıyorum. Vay canına. Burada bir çeşit iksir var. Umarım bu beni dünyanın en güzel kızı yapar. Ay, ne garip bir duygu. Ah, bana neler oluyor? Lütfen bana yardım edin. Ah, ne kadar küçüğüm. Beni yukarı çekin.
Okay, here we go.
Ne tatlı şey. İnsanın bu ufaklığı sevesi geliyor. Ah. Aa! Artık dünyadaki en küçük kızım. Tabii bunun bir de iyi tarafı var. Mesela Kate'in popiti artık benim için bir trambolin. Ne tatlı oldu. İnsanın sevesi geliyor. Ay, acıtıyor. Bak parmağıma ne yaptın? Pekala. Bunun bedelini ödeyeceksin. Kate, sen de küçük bir kızın solucanla dövüşmesini görmek istiyorsun değil mi? Bence çok eğlenceli. Hadi, hadi. Julie, sana inanıyoruz.
Oh no!
Umarım buna dayanır.
Evet, hadi. Al bakalım, al sana. Evet. Muhteşem Julie yine kazandı. Julie tebrikler, bu inanılmaz derecede havalıydı. Kızlar sizin destekleriniz sayesinde. Bu sefer beni de bekliyor. Ay hayır. Kesinlikle çiğ et yemeyeceğim. Kızlar üzgünüm ama bu çok fazla. İşte tabağın ve afiyet olsun. Ne kadar kötüsünüz. Et değil bu lastik. Bu ısırarak bile kopmaz. Yeter artık. Bir bıçak ve çatal sana yardımcı olacaktır. O yüzden hadi. Ay, sanırım biraz abarttım. Ups, şimdi tabağı bile yiyebilirim. Ay, insanlar et kızartmayı boşuna icat etmedi. Çiğ yemek çok saçma. Tek bir ısırık bile midemi bulandırıyor. Daha fazla dayanamayacağım. Julie, kasanı açsan iyi olur. Bakalım. İlginç. O gizemli sihirli asa beni bekliyor. Hmm. Ne tür büyüler yapabildiğini merak ediyorum. Peki bu asanın ne olduğunu nasıl öğrenebilirim? Sadece çevirmen gerekiyor. Aa! Vuruyorlar. Sanırım öğrendim. Neredeyse beni yakıyordun. Baksana ne yaptın? Başkalarının eşyalarına zarar vermekten utanmıyor musun? Ben yapmadım ki, asa yaptı. Ay. Beni sakatlamaya bile hazır. Hepimiz yanmadan onu masaya bırakalım. Kate, senin kasayı açma zamanın geldi. Orası kesin. İçinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Ve içi de nefis. Bu ağız sulandıran dondurmanın tadına bir de biz bakalım. Çek ellerini. Sadece bir tane kova var ve fazla dondurma yok. Yani o benim. Bu kaşık kesinlikle yemek için uygun değil. Sana daha büyük bir şey lazım. İşte başlıyoruz. Sıcak bir yaz gününde dondurmadan daha serin bir şey yoktur.
Could you please?
En azından yalayalım. Hayır, dilinizi ağzınıza geri sokun. Aç gözlü. Kate, sana ne oldu? Ne kadar sert. Onu donmaktan nasıl kurtaracağımı biliyorum. Asa yardımcı olacak.
Thank you.
Kızlar çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız sonsuza dek donardım. Ve şimdi yanıyorum. Dur! Aa!
Bingo.
Artan etleri pişirmek için harika bir fırsat. Çiğ yemek yerine lezzetli bir kebap yiyeceğim.
Tam da acıkıyordum. Kate, yanan kafam beni kurtardı. Lezzetli. Gerçekten lezzetli etler yaptım. Teşekkürler Kate. Bu sefer beni neyin beklediğini öğrenmenin zamanı geldi. Vay canına. Bu doğru. Nutella'yı herkes sever ve ben de bir istisna değilim. Bak ne yaptın. Sorun değil. Şimdi düzelteceğim. Ay acıyor. Kapak atmayı bırak. Bunu bir daha yapmayacağım. Şimdi sadece bu lezzetli Nutella'yı yiyeceğim. Julie, çikolatalı makarnayı hayal etmene bile gerek yok. Ben de denemeyi başardım. Herkes ne kadar açgözlü. Bir damla bile kalmamış. Çok lezzetli. Kızlar, bir sorunum var. Elim kavanoza sıkıştı. Çıkarmama yardım edin.
Okay.
Aç gözlü olsa bile bir arkadaşın yapamayacağı hiçbir şey yok. Hadi hadi çıkar şunu. Çok az kaldı. Ah, sonunda. Aa, biraz çikolata bile kalmış. Tam bizim için. Teşekkür ederim yardımlarınız için. Elimde bir kavanozla yaşamak zorunda kalacağımı düşünmüştüm. Biraz burada da var. Kate, kasayı açma sırası sende. İyi kokmuyor. Ay hayır. İçeride beni bekleyen bir parça pis ve kokmuş peynir var. Kızlar, bu beni aşar. Sanırım Julie ve ben sana yardım edebiliriz. Ağzına peyniri koy. Ay ay ay. Hayır. Kızlar, bu iğrenç. Neredeyse kusuyorum. Bu çok iğrenç. Julie, kasanda ne var? Ben de çok merak ediyorum. Ah, sonunda özgürüz.
Vay canına, neredeyiz biz? Aa, hayır, şimdi burada kilitli kaldık. Neyse, bağırmayı kes. Bence burada çok ilginç bir şey var. Mari, sen ne yapıyorsun? Bu çekmeceleri açmaya çalışıyorum. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Bak, orada başka bir şey var. O kutuda bir anahtar olmalı. Hayır, oraya girmeyeceğim. Bunu küçük bir tekerleme ile yapmamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Ben çıkaracağım, kahretsin. Ay, orada bir ıslak şey var. Muhtemelen sade bir su. Başaracaksın. Tamam. Bu bir anahtar değil. Bu bir balık. Ne kadar güzel olduğuna baksana. Onu suya geri soksam iyi olacak. Tamam. Zaten başka bir şey buldum. Evet, anahtar. Mari, benimle gel. Kırmızı anahtar kırmızı kasayı açmak için.
Bakalım. Ne? Dinamit var. Dinamit mi? Kahretsin, ne yapacağız? Hmm, düşünmeliyim. Bir fikrim var. Umarım tel kesicilerimi yanında getirmişimdir. Evet, buldum. Mari, kabloyu keser misin? Sen yapsan daha iyi olur. Tamam, ben deneyeceğim. Mari, bu dinamitle patlamam. Bana öyle geliyor ki sarı bir kablo doğru çözüm olacak. Of, işe yaradı. Hiçbir şey işe yaramadı. Ama şimdi fırçanı gerçekten kullanabilirim. Vay be, ne fırçası? Bana da versene. Hayır.
Oh.
Biliyor musun ne var? Gidip daha önemli bir şeyler yapsan daha iyi olur. Ben güçlüyüm. Bu yüzden üstesinden gelebilirim. Ne var orada acaba? Aa, bu sadece bir jelibon. Oldukça lezzetli bu arada. Ama şimdi anahtara gitmem lazım. İşte bu. Ay! Ve hiç bırakmak istemiyordum onu. İşte bu Mia. Aç kasayı. Aferin ama kendin aç. İşte onu. Aa, tamam anladım, teşekkürler.
Hmm.
Ay! Bu da ne böyle? Küçük bir şey.
Wow.
Artık tüm yüzüm parlıyor. Harika. Havalı bir makyaj yapabilirsin. Ne makyajı ya şimdi? Bir sonraki anahtarı arasan iyi olur.
Let's go.
Hadi bakalım. Acaba ne bu böyle hareket ediyor?
Hmm.
Belki dinozor mu? Veya timsah? Hayır, çok büyükler. Hadi ne olduğuna bakalım. İşte bu. Daha önce hiç gerçek bir bukalemun görmemiştim. Çok tatlı. Sanırım onu dinlenmeye göndereceğim. Bana anahtar lazım. İşte bu. Yeşil kasayı açma zamanı. Tam zamanı. Ne olduğunu merak ediyorum. Bu para silahını nasıl kullanacağım? Vay canına, ne kadar çok para var. Ve hepsi benim için. Kendimi dünyanın en zengin kızı gibi hissediyorum.
Harika. Mari, her güzel şeyin bir sonu vardır. Paramı geri ver ve kendin de git anahtarı al. Ya biraz daha yakından bakarsam her şeyi görüyorum. Tamam, dürüst olmak gerekirse anahtarı almam gerekecek. Hmm, içinde hoş bir şey var. Kinetik kum gibi görünüyor. İşte bu. Anahtarı buldum. Evet. Mavi kasayı açma zamanı. Bu ipi çekersem ne olacağını merak ediyorum. Vay canına, o ev bir sürü Orbis topları getirdi. Biraz daha çek, bu harika. Müthiş. Ben tüm Orbis topların gerçek kraliçesiyim. Harika. Aa, vay be, görünüşe göre yeni bir anahtar var. Almanın zamanı geldi. Ne bu acaba? Hey, bunlar solucan. Tamam, anahtarı alıp bir daha o şeye dokunmamalıyım. Aa, berbat. Şimdi kusacağım. Mari kurtar beni. Of, her şeyin kendiliğinden çözüldü. Pembe bir kasamı açabilirim. Ne var orada? Aa, vay be. İçinde pembe ama hiç de sevimli olmayan köpük var. Bence bu süper. Evet, çünkü ben böyle yapabilirim. Çok eğlenceli. Mari, anahtarı alma sırası sende. Solucanlardan sonra elleri oraya sokmak daha da korkutucu. Ay, orada yine kötü bir şey var. Ama anahtarı almalısın. Hadi. Tamam. Ne bu ya? Bu bir göz. Evet, bu bir göz. Jelibon ve çok lezzetli. Hey, neyin var senin? Bu sadece şeker. Anahtarı aramaya devam et. İşte bu. Oley! Mavi kasanın zamanı geldi. Mia, sana bu düğmeye basma fırsatını vermek istiyorum. Tamamdır.
Oh.
Ay! Berbat! İyi ki ben bastım düğmeye. Aksi takdirde o mavi iğrenç şeyin altında durmak zorunda kalacaktım. Tamam, bir sonraki anahtarı almaya gidiyorum. Hmm. Bu ne böyle? Ey, saçlar iğrenç. Ya neden bu iğrenç şeyi attın bana? Bunu bilerek yapmadım. Aptal anahtar nerede ya? Ah, işte burada. En karanlık kasayı açmanın zamanı geldi. Hey, aslında sen açmalısın. Hadi.
Vay be, meğer en güzel şeyler en karanlık kasada bulunuyormuş. Al bakalım, afiyet olsun. Teşekkürler. Leziz. Evet, inanılmaz derecede lezzetli. Ya bana biraz verebilirdin. Ah, özür dilerim. Gerçekten çok iyiydi. Belki sonrasınki de güzel bir şey olur. Önce anahtarı bulmalıyım. Hey, bu sümüksü bir şey. Çiğ yumurtaya benziyor. İşte bu. Bakalım sarı kasada ne varmış? Mia, açmak ister misin? Tabii ki istiyorsun. Ama sana izin vermeyeceğim. <laughs> Çekil yolumdan. Şaka yaptım. Belli ki orada harika bir şey var. Hmm. Vay be! Bu tüyler. <laughs> Vay canına, civcive benziyorsun. Çok komik. Komik bir şey yok burada. Gülmeyi kes. Gidip son anahtarı alsan iyi olur. Peki hala tüylü şey. Tamam. Bunlar son bir şey. Ne ya bu? Ne bunlar? Aa, kurtçuk. O anahtarı bir an önce çıkarmalıyım. Neredeyse korkudan bayılacaktım. Umarım o kasada güzel bir şey vardır. Yazık. Bakalım. Yaşasın, bu bizim özgürlüğümüzün anahtarı. Challenge'ı geçtik. Dışarı çıkmanın zamanı geldi. Harikaydı, başardık. Evet. BaRaDa kanalına abone ol. İşte o zaman heyecan verici challenge'ları asla kaçırmayacaksın. Bizimle her zaman eğlencelidir.